Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsaneler ötesi bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber eFootball 2022 güncellemesinin ertelenmesi için özür bilgilendirmesi hakkında ve BEDAVA 2000 MyClub parası ve 400.000 GP hakkında efsane bilgiler vereceğim. Öncelikle videomuza geçmeden önce arkadaşlar çekilişimiz normalde bugün açıklanacaktı. Lakin ufak bir gecikme oldu. Arkadaşlar film yarışmamız bugün açıklandı. Ve film yarışmasında ilçede ikinci olduk. Ve bugün onun galası vardı. Onun için arkadaşlar çekilişi açıklayamadım. Yarın arkadaşlar çekilişimiz saat akşam 4-5 civarlarında, yani 17.00'da falan açıklanacaktır. Hepinizden özür dilerim. Çekilişimiz bir gün uzatıldı arkadaşlar. Yani yarın açıklanacaktır çekilişimiz. Çekilişimizde bir kardeşimize 1050 MyClub parası, bir kardeşimize de 2150 MyClub parası satın alacağım. Çekilişimize hala katılabilirsiniz. Katılmak için kanalımıza abone olacaksanız, videomuza like atacaksanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz yarın YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır ve yarın da arkadaşlar yeni bir çekilişle beraber karşınızda olacağım. Bildiğiniz üzere her ayın başında bir çekilişimiz başlıyor. Her ayın sonunda da çekilişimiz sona eriyor. Kanalımıza böyle bir etkinlik başlattık. Şimdi gelelim konumuza. Bu arada arkadaşlar dün efsaneler ötesi bir bilgilendirme videosu da diyebiliriz. Evet, taktikli top açılımı videomuz geldi Haaland için. Efsane bilgiler ve nasıl söyleyeyim taktiklerimizi gerçekleştirdik. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Ve şöyle baktığımızda da Konami'nin bildirimine eFootball 2022 güncellemesinin ertelenmesi için özür diyor. Zaten bunu okumuştuk. Hemen şöyle kısaca tekrardan okuyayım ve hemen yarın, daha doğrusu bu hafta gelecek olan, gerçi yarın çarşamba, hepinizden özür dilerim. Bugün çok mutluydum arkadaşlar. İkinci olduk ve gayet güzel bir etkinlik oldu. Güzel bir kutlamalar oldu. Onu da arkadaşlar inşallah kısa bir video halinde yayınlamayı düşünüyorum. Allah nasip ederse. Yani tebrik mesajlarınızı yorumu, yani bu videonun yorumlarına yazarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Kısa film, yani ikinci olduk. Ben birinci olduğumuzu düşünüyorum. Hani birkaç haksızlıklar uğradık. Hayırlısı olsun diyelim. Şöyle baktığımızda da eFootball 2022 güncellemesinin ertelenmesi, cidden oyun çok uzatıldı. eFootball 2022 arkadaşlar normalde Kasım'ın 11'inde, yani şu ana kadar oyun çoktan çıkmış olması lazımdı. Ama arkadaşlar Konami bahar aylarına kadar uzattı. Hatta ilkbahar ayına kadar uzattı. Aynen, yani Mart, Nisan, Mayıs aylarına kadar uzatıldı eFootball 2022 mobilin çıkış tarihi.
Konsola ise arkadaşlar Ocak ayında bekliyoruz bir çıkış. Yani Kasım, Aralık birkaç aya da çıkacaktır, bir iki aya. Ve en önemlisi yılbaşı kampanyası. Yılbaşı kampanyası hakkında efsane ötesi bir bilgilendirme videosu gelecek. Pusuda kalmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açarak böyle en efsane bilgilendirme videolarından ve en efsane top açılımlarından, en efsane taktik ikon top açılım videolarından en kısa sürede haberdar alabilirsiniz. Mobilde eFootball PES 2021 oynadığınız için teşekkür ederiz. eFootball 2022 güncellemesinin 2022 ilkbaharına ertelediğimiz için bir kez daha özür dilemek isteriz. Vermiş olduğumuz her türlü rahatsızlıktan dolayı 02.12.2021 saat 02'ye kadar eğitimi bitirmiş olan tüm kullanıcılara 400.000 GP göndereceğiz. Ayrıca lisans verilerini yeni sezonun yansıtılacak şekilde güncelleyecek bir yama sürümüyle birlikte birkaç değişiklik hazırlıyoruz yazmış Konami. Kullanılabilir takımlarda güncelleme, oyuncu istatistiklerinde ve kulüp bilgilerinde güncelleme, hangi konulara değinecekse artık onları da belirtmiş güncelleme. Bazı ekranlarda güncelleme, yani büyük ihtimalle artık bu gördüğümüz ana ekrandan kurtulmuş oluruz. Yeni bir ekran. Keşke bir top açılımı da değişse, harika olurdu. Gerçi konsolda top açılımı ne zaman değişirse bir yıl sonra mobilde değişiyor. Yeni futbol sezonuyla ilgili diğer verilerden güncelleme yazmış. Hemen şöyle aşağıya doğru indiğimizde de üstüne bir de yakın gelecekte oyuncuların kondisyon derecelerini ve kulüp bilgilerini düzenli olarak güncelleyerek canlı güncellemeler ve yeni haftanın oyuncuları Player of the Week temsilcilerini yayınlamayı planlıyoruz. 5.6.0 güncellemesi ve bu güncellemenin yayınlanma tarihi hakkında sizi haberdar etmeye devam edeceğiz diyor. Tüm ekip Büyük eFootball 2022 güncellemesi üzerinde çalışmaya kendini tamamen vermiş durumda. Bu nedenle sizden bu konuda sabır göstermenizi rica ediyoruz. Bununla birlikte umarız PES 2021 tadını çıkarmaya devam edersiniz diyor. Lütfen PES 2021 ve eFootball 2022 için desteğinizi vermeye devam edin diyor. Arkadaşlar Konami tamam burada güzel bir bildirim göndermiş. Lakin ben şunu anlayamıyorum. Konsola 2000 MyClub parası verirken bedava bir şekilde neden mobile 400.000 GP veriyor ve bunu her kampanyasında yani bir belirtiyor abi ya. Tamam, konsoldakiler oyunu şöyle <laughs> pilimizde az kalmış. Konsoldakiler oyunu parayla almış olabilir. Mobildekiler ücretsiz indirmiş olabilir. Yani tek aramızdaki fark bu mu? Ona bakıyorsanız PES 2021 Lite sürümü, yani konsolda oynayacağınız, daha doğrusu bilgisayar veyahut da PlayStation'da oynayacağınız versiyon ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Ama mobile gelince yani böyle bir ayrımcılık mı diyeyim, Konami'nin saçmalığı mı diyeyim, artık siz hangisini derseniz arkadaşlar mübahtır da diyebiliriz. Yani tamam Konami 400.000 GP'de Nasıl söyleyeyim, iyi bir meblağ ama yani artık GP öldü diyebiliriz. Öncelikle şuna da değinmek istiyorum. Çoğu kardeşimiz yazmış, çoğu krallar yazmış. Şuna yorumlarda değinmek istedim ama bazı kardeşlerimiz nasıl söyleyeyim yorumlarda anlamadığı için veyahut da yorumunu gözümden kaçırdığım varsa şimdiden şunun da duyurusunu yapayım. Arkadaşlar Konami burada diyor ki eğitimi tamamlamış herkese bedavadan 400.000 GP vereceğiz. Eğitim nasıl yapılır? Nasıl söyleyeyim? Eğitim başarılar kısmında arkadaşlar bedavadan 100 MyClub parası alırsanız zaten birçoğunuz oyunu gerçekleştirmiştir. Oyuna sıfırdan yani yeniden başladıysanız Konami diyor ki yeni oynayanlara öğretmek istiyor ve diyor ki sözleşme yenile, yani oyuncunun sözleşmesini yenileyin. Takımdaki yer değişikliği yap, yetenek avcısından top açılımı yap, normalde bir tane top açılımı yap. Zaten bunları sizler yapmışsınızdır ki başarılar kısmından eğitimi tamamla kısmından bedavadan 100 MyClub paranızı aldıysanız 400.000 GP ödül kutunuza düşmüştür diyebiliriz. Bedavadan MyClub parası olsun, GP olsun güzel bir meblağ. 2000 MyClub parası zaten mobile gelseydi harika olurdu ki Playoff Week'ler, öne çıkan oyuncular bildiğiniz üzere gelecek Konami'nin bildirimiyle beraber. Ve şunu da demek istiyorum. Bu hafta Perşembe günü arkadaşlar güzel bir ikon top açılımı gelecek. Yani taktik ikon top açılımı videomuz gelecek zaten. Konami'nin arkadaşlar Bayern Münih takımını getirdi bildiğiniz üzere. Tahminlerimizin arasında Barcelona takımı bildiğiniz üzere vardı, geldi. Barcelona takımından güzel bir top açılımı yaptık. Ondan sonra Bayern Münih takımı vardı. Bayern Münih de geldi. Allah nasip ederse yarın da arkadaşlar güzel bir nasıl söyleyeyim çarşamba günde yarınki gelecek olan etkinlikler hakkında efsane bilgiler vereceğiz. O yüzden pusuda kalmanızı tavsiye ederim. Videomuzu biraz geç saatte atıyorum. Aslında bu videoyu yetiştirebilir miyim onu da bilmiyorum. İnşallah arkadaşlar yetiştiririm. Zaten bu videoyu izliyorsanız %100 yetişmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Seviliyorsunuz. Bay bay.